Mikrofon. Okey. Biri.
Evet.
Şampiyonlar buluşması diyebilir miyiz aslında?
Evet.
Çok iddialı bir kadro bir arada. Afiyet olsun diyelim. İyi geceler Necati Bey,
Teşekkür ederiz.
İyi
Yemeğimizi
Muazzez Hanım.
geceler çocuklar.
dönerimizi yedik gidiyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar. Teşekkür ederiz.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz, teşekkürler. İşte ben canlı yayından çıktım.
Hı hı.
Sağ olsun e, Necati Bey de beni aradı, e, programı izlemiş. Ondan sonra nasılsın, iyi misin? İşte bugün e, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, Kadınlar Günü kutlu olsun Muzo dedi.
Akif yanıyorsun.
Bak dedim buradan menajerimiz Gökçe Bey yemeğe götürüyor. Hadi Polat buluşalım dedim.
Gökçe Bey.
Sağ olsun Polat da kırmadı geldi.
Güller Güller
Teşekkür ederim.
Sana Polat diyorum ben Necati demiyorum.
Necati Bey'den mi?
Güller benden.
Sizden mi?
Muratları karıştırma dur.
Gülleri soruyor abla.
Yıllar yıllar asırlar geçse bile Polat Alemdar hiçbir şekilde unutulmuyor.
Arkadaşlar.
Muazzez Hanım da gördüğünüz gibi direkt Polat olarak hitap
Evet.
Polat Alemdar değişmez.
ediyor size. Evet.
Milyonların sevgilisi.
Sağ ol.
Necati Bey uzun zamandır görünmüyordunuz. İbo Show'da bir gördük sizi.
Evet.
Bugün de burada gördük. Neler yapıyorsunuz?
Çok
Heyecanla beklenen
Ah ah.
fatura kalarsın ki aman
projeler var ama
Ay geçmiş olsun.
Anam anam anam.
Gülü seven dikenine katlanır Muazzez Hanım.
Ben alayım mı? Katlanacağım da.
Muazzam alayım mı bunu ben?
Söyledi ben veririm.
Muazzam alayım mı ben?
Söylemiş. Abla şöyle yapalım.
Dur. Ben alayım sizden.
Şeyi düştü peçetesi düştü ya.
Tamam ben de.
İyi misiniz?
Evet. İyi iyi kanamadı.
Dur bende var.
Kanamadı kanamadı. Yok kanamadı bir tane.
Patron kullanacak.
Ha, Ama battı.
Evet.
Soruyu tekrar sorayım. Çok uzun zamandır görünmüyordunuz. İbo Show'da bir gördük sizi. Şimdi de buradasınız. Var mı yeni projeler?
Sen yavaş yavaş İnşallah olacak.
Beklenen proje?
Hayırlısı diyelim. Gözümüz başlarında.
Hı hı.
Ee, filmi seyreder. Çünkü böyle müzik de yapıyorum. Ee, elimde söylediğim birkaç parçam var işten gelen.
Güzel besteler yapmış.
Onları da paylaşıyorum.
Bak yani bir de bu branşta da
Teşekkür ederim.
Hı hı.
eli var parmağı var yani.
Estağfurullah.
En sonunda dedi ki ben dedi açizane dedi okumaya çalıştım.
Kendimce bestelerim
Sen dedim dizi çekiyorsun. Film yapıyorsun. Ee,
Yapımcılık yapıyor.
yapımcılık yapıyorsun. Beste yapıyorsun. E artık ayıptır okuma dedim.
Dedim ya abla bir döner kesmiyor dedim ya.
Evet bir döner kesmiyor.
Bir döner kesmiyor.
Gerek sonunda yaparız.
Ah, onu da yaparsan yandık artık.
Yandık evet.
Siz seslendirecek misiniz yoksa bestekar olarak birine mi vereceksiniz şarkıları öyle mi düşünüyorsunuz?
İşte teveccüh gösterirse e, Muazzez Hanım, belki bir tane e, paylaşırım kendisiyle.
Estağfurullah. Seve seve. Seve seve.
Beğenirse Güzel ablam olması. Kendim de seslendirmeye çalışacağım bazı seviyorum ama.
Hayır. Ha bak düet olursa olur.
Hayırlısı inşallah bakalım. E, bu arada Dünya Kadınlar Günü kutluyorum ben
Kendim de seslendireceğim dedi ya.
Evet buradan.
herkese. Burada aramızda varsa Arada tebriklerimi iletiyorum.
Teşekkür
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum Buyurun.
Son olarak tekrardan dijital platform dediniz. Bir platform e, anlaşma yapmak üzere misiniz yoksa henüz bir anlaşma yok? Düşünüyor musunuz?
Şu anda önceliğim senaryo ve e, oyunla çalışmalarım var. Daha sonrasında o ikinci adım.
Farklı bir tiplemeyle acaba sizi görebilir miyiz bir karakter oyuncusu olarak?
O da olabilir. Yani belki Muazzez Hanım da görürsünüz. Belli olmaz.
Necati Bey ne zaman ekranlarda göreceğiz sizi?
Olmasın abi.
Bir cevap
Olmasın olmasın.
Yok.
alamıyoruz ama.
Farklı bir
Olmasın Polat'ı.
Çok özlendi
tiplemeyle olmaz.
Bakalım.
çünkü.
Bakalım. O da olabilir ama şu an için düşünmüyorum.
Şimdi milyonlarca insan yani Polat Alemdar'ı o kadar sevdi ki başka bir karakterde ben e, kabullenebileceklerini hayal bile edemiyorum.
Değil mi abla?
İyi bir şey olursa neden olmasın? Onu da severdim. Ama şu anda dediğinizde haklısınız.
Ayrı bir konu ama Polat Alemdar özdeşleşti çünkü bu karakterle.
Yok yok abi.
Necati Bey ama son olarak bugün çıkan haberler vardı.
Evet. İyi akşamlar diliyorum. İyi akşamlar.
Bugün birçok yerde haber çıktı. Bir açıklamanız da varmış ama galiba yapı tarafından da servetinizle alakalı bugün birçok haber çıktı. Okudunuz mu bilmiyorum.
Metaverse'te mi acaba? Metaverse'te yer almışım.
Bu dünyadan değil.
Metaverse olabilir.
Tamamdır.
Çocuklar
Peki afiyet olsun diyelim o zaman
Teşekkür ederiz
iyi
sizlere.
arkadaşlar.
akşamlar.
Teşekkür ediyoruz Serkan Bey, Necati Bey.
Allah'a emanet olun.
Fotoğraf mı?
Evet.
Aynen.
Bir birlikte Muazzez Hanım, bir birlikte fotoğraf alabilirsiniz. Teşekkür.